Selam gençler. Yukarıda verilen deney kaplarına sıvılar eklendikten sonra aşağıda verilen değişimlerden hangileri gözlenebilir? Arkadaşlar birinci X kabına et konmuş, mide öz suyu konmuş. İkincisine patates konmuş, tükürük sıvısı konmuş. Üçüncüsüne yani Z'ye pankreas öz suyu koymuş, yağ dediğimiz lipid koymuş. X, Y, Z için pH ve sıcaklık uygun değerdeymiş. Hemen bakalım. Bunlardan diyor hangilerinin oluşumu gözlenir? X kabında pepsin enzimleriyle protein monomerlerine kadar parçalanır. Arkadaşlar proteinlerin monomerlerine kadar parçalanması pepsinle olmuyor. Proteinler polipeptitlere kadar parçalanabilecek, monomerlerine kadar değil. O yüzden bu yanlış. Y kabında amilaz enzimi nötr pH'ta çalışır. Tükürük pH'i nötrdür, amilaz nötr pH'ta çalışacak. Amilazla beraber nişasta maltoz artı dekstrinlere kadar, maltoz artı dekstrinlere kadar parçalanacak. Bu doğrudur arkadaşlar. Pankreas öz suyundaki lipaz enzimi ile yağlar yağ asiti gliserole parçalanır. Z kabında bu da doğrudur. X ve Y kabında monomer oluşumu görülmezken Z kabında monomer oluşumu görülür. Evet arkadaşlar, hem X'te hem Y'de monomer oluşumu yok ama Z kabında yağ asiti gliserol oluşumu var. Buradaki nişastanın devamı dekstrin maltozlar oluşuyor ya, bunlar ince bağırsakta sindirimleri tamamlanacak. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız 2, 3 ve 4 olur.